Diyor, çenelerim ağrıyor, işte ensem ağrıyor, sabah yorgun kalkıyorum dedim, diş sıkıyor musun falan. Bir bakıyorsun işte maskülen yapıya geçmiş, çene, masküler kaslar, masseter kasları geliştiği için büyümüş. Burada çene eklem ağrıları da zaman zaman görülebiliyor. Bu tür tedaviler gecikince, doğru müdahale doğru zamanda olmayınca bu eklem ağrılarının artması normal mi? Bu diş tedavileri, bir masseter kası dahil, işte temporomandibüler kemik ağrıları, enseye vuran bu ağrıları tetikler mi? Bu da bir olayın başka boyutu hocam, ne dersiniz?
Çok doğru. Şimdi şöyle buna geçelim o zaman. Şimdi dişler çene kemiğiyle ve çene eklemiyle birebir bağlantılı. Çene eklemi direkt de kafa tabanına bağlanıyor. Kulağının ön tarafında hemen kulak deliğinin hemen ön tarafında beliriyor ve ondan sonra da diş, çene, dişle ilgili rahatsızlıklar direkt çene eklemine yansıyor. Çene ekleminden başlıyor, nerelere yansıyor bakalım madem.
Evet, çok önemli bir konu bu.
Şimdi şöyle, dişler görüyorsunuz, üst çene gözün altına kadar geliyor.
Evet.
Burnun arka tarafına kadar geliyor. Alt çenenin biraz önce gösterdiğim bağlantısı kulağın ön tarafına doğru geliyor. Bakın burada karışıklıklar başlıyor aslında. Hastalarımız ondan sonra benim çenem ağrıyor diyor. Çenem ağrıyor diyor. Bazen de diyor ki kulağım ağrıyor. Bazen de diyor migren ağrısı tuttu. Veya da diyor şakaklarım ağrıyor. Veya göz ağrım var diyor. Veya da e, burun ağrım var diyor. Kulak ağrım. Ha, biz bu tür durumlarda yansımalarını gözlemliyoruz. Acaba gerçekten diş mi, çene mi yoksa diğer branşları ilgilendiren durumlar mı?
Peki hiç diş ağrımadan mı vuruyor hocam bu kulak ağrısını mesela? Öyle sinsi mi bu?
Şöyle ki kulak ağrısında vuran çene ekleminin ön tarafında şurada bir e, çıkıntı görürsünüz.
Evet.
Kafa tabanına bağlanır. Bu çıkıntı hemen kulağın hemen ön tarafında. Çene eklemiyle ilgili bir rahatsızlık olursa, neyden kaynaklandığını birazdan anlatacağım. Ondan sonra hemen kulak ağrısıyla devreye giriyor. Hemen kulak burun boğaza gidiyor. Hasta şaşırıyor orada. Diyor ki hani benim kulağım ağrıyor diyor. Ama tecrübeli K B B C arkadaşlar diyor ki sizin çene ekleminiz var orada.
Hiç aklına gelmiyor diş.
Kulakla ilgili sorununuz yok. O yüzden gidiyor çene cerrahına gidin diye de rahatlıkla söylüyorlar.
Çene cerrahı.
O yüzden hani yansımaları anlamında dişlerle ilgili sorunlar çene eklemine yansıyor. Bakın silsilesi bu. Çene ekleminden sonra da e, e, ense bölgesinde vuran ağrılar. Enseden veya şakak bölgesinden gelen migren ağrıları.
Nasıl yaklaşıyorsunuz bu tür olaylarda, sorunları? Tedavisel bir yaklaşım e, nasıl bir kronik bir seyir izliyor mu? Yani sistematik bir tedavi mi?
Şimdi şöyle, aynen öyle. Şöyle yapıyoruz. Çene ağrılarıyla eğer geldiyse bu, ilk önce ben bir dişlerine bakıyorum.
Evet.
Dişleriyle ilgili anahtar kilit şeklinde bir rahatsızlığı var mı yok mu? Hani dişleri tam sızdırmaz olarak kapanıyor mu kapanmıyor mu diye bakıyorum.
Gömülü diş filan. Hmm, onlar da.
Diş dolguları veya kaplamalarının muntazam olarak birbirine kenetlenme hareketi var mı yok mu bakıyorum. Ağızda eksik dişler var mı yok mu bakıyorum. Diş eti hastalığı var mı yok mu? Yani ben aslında olayın e, daha çok kaynağına inilmesi gerektiğine inanıyorum.
Kaynağı bulmak istiyorsunuz.
Bazen bazen hastalar sitem ediyor bana.
Bataklığı bulmanız lazım.
Diyor ki ben diyor size çene eklemi için geldim. Ama siz benim dişe doğru bakıyor.
Başka yere bakıyorsun.
Ya ben olayın kaynağına iniyorum. Yani ama siz olayı, ben şimdi çene ekleminize müdahale etsem sorunun kaynağı burada. Siz hani bu kliniğe boşa gelmiş hissedeceksiniz bir süre sonra.
Üç gün beş gün mutlu olursun, geri ağrılarım başlar.
Evet, belki de çene ekleminin ağrıları, rahatsızlıkları, dişlerinizin tedavileri, muntazam tedavilerinden sonra kendiliğinden geçecek.
Doğru.
Rahatlayacaksınız, kendiliğinden geçecek. Ben olayın kaynağından gitmeye çalışıyorum.
Hocam burada mesela sinüzit, burun hani ama daha ciddi hastalıklarla olup ölümlerle de sonuçlanabilir diye konumuzun başında bahsetmiştik.
Evet.
Mesela daha vücuda yayıldığı zaman daha büyük sıkıntılar da olabiliyor değil mi?
Evet. Kesinlikle sinüzite de geleyim. Bakın burnunuzun çevresinde şurada üst çenenizin iç tarafında koca koca sinüslerimiz var. Aynı zamanda kaşlarımızın üstünde de, kafa tabanlarımızın içinde de daha çok en fazla dişlerle olan sinüs bölgesi, sinüzit bölgesi arka dişlerin köklerinin uçlarını ilgilendiriyor. Bazen onlarla da karışır. İyi ki bahsettiniz. Şöyle ki diş köklerinin uçları da herhangi bir iltihap olduğu zaman sinüse yansıyor. Ancak bazen ne oluyor? Sinüslerinizin içindeki sinüzit, kronik sinüzit olayı da dişlerinizin köklerine sanki diş ağrısı, diş sorunu varmış gibi değerlendiriliyor. Ama ondan sonra yanlış diş çekimlerine gitmemek için bizim teşhisi çok net koymamız gerekiyor.
Doğru.
Bazen migren ağrısı oluyor. Ben diyor şu dişte hissediyorum diyor.
Buralar.
Ama migren ağrısının o ağrısı dişe doğru yansıyor ama ben orada ne yapmalıyım? Dişten kaynaklı mı kaynaklı değil mi?
Ona bakıyorsun.
Migreni çözmem gerekiyor belki. Belki dişse yanlış diş çekimleri oluyor bazen, ondan dolayı oluyor işte.
Hmm.
Teşhis karışıyor. Tanı da tedavi de yanlış yere doğru gidiyor. Bakın ben diş sorunları, yani çene eklem, çene ağrılarının sebeplerinin diş sorunlarının olduğunu söylüyoruz ya.
Evet.
Gelin oradan bakmaya çalışalım.
Bakalım bir.
Yani diş sorunlarıyla ilgili ne sorunlar oluyor ki çene eklemine yansımalar oluyor?
Olursa ağrılar var.
Bakın diş çekildiyse eğer implant yapalım. İlk başta konuştuk hatırlarsınız.
Tamam. Tabii.
İmplant yapalım, üstüne kaplamamızı yapalım. Hasta çiğneme etkinliğini anahtar kilit şeklinde tüm ağzına otuz iki dişine varacak şekilde o yükü dengeli
Devam.
Az.
bir şekilde atalım. Şimdi eğer ki diş çekildiyse bakın çene kemiğimiz eridi. Bahsettim ya size.
Evet.
Diş eti çekildi. Diş eti çekilmesini hastalar zannediyor ki sadece diş etim çekildi. Hayır ya, çene kemiğin eridi. Ondan dolayı üstündeki çatı gibi diş eti ondan sonra aşağıya doğru geldi.
Kemik de eridi.
Bakın diş eti çekildi, çene kemiği. Ee, burada bir durduralım. Bakın şimdi burada önemli bir yere doğru geliyoruz.
Evet.
Şimdi diş çekildi ya.
Çevredeki dişler boşluğu doğanın kompansasyon mekanizması gereği kapatmaya çalışıyor. Ama ne dedik en başta? Kapatamaz ki. Bir oyuncunun yokluğunu diğer oyuncularla kapatamayız.
Öbürü tamam. Çarpışıklık olacak bu sefer değil mi?
Çapraşıklığımız oldu.
Ortodontik problemler baş gösterir.
Şimdi evet, çapraşıklığımız olduktan sonra bakın hasta kapatıyor dişlerini. Ancak her taraf şuradaki iki üç milimetrelik boşluk bizim için var ya, kuyu kadar.
Çok önemli.
kırk elli metrelik kuyu gibidir. Yani bizim için çok büyük bir miktar. bir milimetre bile çok miktar. O nedenle anahtar kilit diyorum size. Yani şu birbirine maksimum şekilde temas edecek. Peki dişler çapraşıklıklaştı. Karşı taraftaki dişler birbirine artık yanlış temas etmeye başladı. Anahtar kilit yerine. Devam edelim bu videomuza. Sonrasında bakın ne olacak. Dişler etkin, etkin çiğnemeyi bıraktığı zaman diş etleri çekildi ya. Orada plaklar ve taşlar başlıyor oynamaya. Ancak ondan sonra ne yapıyor?
Evet.
Boşluk olduğu durumlarda başlıyor orada etkin çiğneme olamıyor ya. Plaklar ve taşlar olmaya çalışıyor. Evet bakın şimdi e, diş etlerinde çekilme gelişti. Çene kemiğini erime gelişti. Etkin çiğneme, çiğneme durumunu kaybettiği için plak ve taşların geliştiğini görebilirsiniz. Diş eti hastalığı gelişti.
Tabii.
Bakın buradan sonra devam edebiliriz. Buradan sonra e, dikkat ederseniz e, bakın vurucu etkilerini görebilirsiniz.
Evet.
Üstteki dişi sarkma durumuna geçti ve sonra bakın dişle çene bağlantılı diyorum ya. Bakın şimdi çene ekleminin içerisindeki bu diske hasar vermeye başladı.
Orayı etkiledi.
Biz bu tür durumlarda e, diş sorunlarını tam olarak, muntazam olarak çözdükten sonra çene eklemi, çene ağrıları vesaire o yansımaları çözmek istiyoruz. Bu, bu çok önemli oluyor.
Çok doğru.
Eğer ki bakın diş sorununu çözdüysek, eğer ki yine de ona rağmen çene rahatsızlığı devam ediyorsa işte biz o zaman çene rahatsızlığının tedavisine geçiyoruz. Ne yapılabiliyor?
Evet.
Onlardan bahsedelim biraz.
Tabii.
Çene rahatsızlığı, çene eklem rahatsızlığı ile ilgili artrosentez dediğimiz çene eklem içi yıkama yapıyoruz. İçindeki ağrıya sebep olan sıvının değiştirilmesi, yerine yeni sıvı eklenmesi durumuna geçiyoruz. Onun dışında bazen çok aşırı sıkmaktan bruksizm dediğimiz sıkmak, ondan sonra gıcırdatmak gibi durumlar geliştiğinde çene e, masseter botoksu yapabiliyoruz.
Bruksizm.
Bu eğer kasılma e, beyin kö- şey kafanın arka tarafında kökündeyse, şakak kemiğindeyse oraya da botoks uygulayabiliyoruz. Bunun dışında lazer terapisi yapabiliyoruz bölgeye, çene eklem bölgesine. O ağrıyı alma özelliği ve iyileşmeyi artırıcı özelliğinden yararlanıyoruz. Bununla beraber bazen fizik tedavi gerekiyor. Çene eklemini açmak için, o bölgedeki diskin içerisindeki e, yapışmayı azaltmak için bazen de ona geçiyoruz. Dolayısıyla e, tek çare operasyon mu diyor bazı hastalarımız. Hayır, tek çare operasyon değil. Operasyondan önce denenmesi gereken dişsel sorunlar ve çene ekleminin biraz önce bahsettiğim e, tedavi yöntemleri var. Ondan sonra eğer gerekirse, ilerlerse ona keza, ona rağmen ilerlerse o zaman çene
En son.
Yani hocam
ekleminin e, operasyonu.
Da geçebiliyoruz.
Müthiş. Bütünsel yaklaşım burada önemli. Sizin gibi olayı temelinden bakıp sorunu çözmek önemli. Çok teşekkür ederiz Birkan Hocam.
Evet.
Yine çok güzel bilgiler verdin, aydınlattın.
Vallahi böyle ister istemez bir dişlerimi yokladım. İyi bakmak lazım.
Evet.
Ana dişlerimiz önemli, kıymetli bizim için.
Evet. Geldiniz, bizi mutlu ettiniz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Bir kez daha sevgilerimizi gönderelim Mersin'e.
Ben de çok mutlu oldum. Yine görüşmek üzere.